Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Ee, biraz gece çekiyorum. Hemen kısaca bir duyuru yapıp gideceğim. Arkadaşlar e, gene doksan bir abone olduk. Çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ederim. Ve zaten sizin sayenizde olduğum için hepinize teşekkür ederim. Artık e, CapCut'tan editler, editler yapıyorum. Ve konuşabilsem. CapCut'tan editler yapıyorum. Son e, yüklediğim videoya yorum yapanlara kalp yaptım. Yani kalp attım. Bir iki kişi yapmıştı. Hepsine yanıt ve kalp. Siz de onlar gibi yorum yapıp kalp alabilirsiniz. Sen. Sen. Kalp yapıp kalp kökeme gibi konuş. Sen yorum atıp kalp alabilirsin diyeyim. Ve abone ol ki beni yüz abone yap. Please. Hayalim hayalim. Aşağıdan abone ol. Like at. Bildirimleri aç. Yeni edite merhaba de. İyi geceler.